Selam dostlar. on sekiz tane Dark Matter Fragment, e, yirmi dört tane de <laughs> V I P'miz dolu. yirmi dört tane de Legend Random Chest kıracağız şimdi dostlar. Şimdi başlayalım. Şöyle maşallah. <laughs> Bayağı yaktık. Dostlar yedi taneden bir tane aldım. Şimdi şöyle üzerimize yer de açalım. Kırmak için. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi cayır cayır yanıyor derken bir adet Rons geldi. Bunu da upgrade yaparız. Maşallah, herhalde büyü bozuldu diyecektim tam. O ara yaktık yine. Şimdi son dört tane deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Vallahi yaktık ya derken Mitril kolluğumuzu da aldık dostlar. Dostlar şimdi Legend Random Chest'imi kıracağım. Şöyle biraz slowly slowly kıracağım. Evet, bir tane daha fragmentimiz geldi. Maşallah hep böyle chest aldık. Hemen şu son gelen fragmentimizi de kıralım. Bakalım drop alabilecek miyiz? Mikrofonu kontrol edeyim dedim. Bir an tırstım mikrofonumun bozuk diye, hani yanmıyor diye. Helmet of Trial'ımızı aldık. Dostlar şimdi ben bir de Chest'in şöyle bir droplarını göstereyim çok kısaca. Zaten her video çoğu chest'in içerisini gösteriyorum. Şimdi buradan ben şöyle bir şey yapacağım. Abi şunları istemiyorum. Tamam mı? Ondan sonra burada cross varmış bir de.
Üzerimizde yer kalmayacak ya. Bir dakika dostlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle üzerimizi bir nosese boşaltalım. Biraz V I P değer açalım. Şunu mesela çöpe atayım. Sonra şunu çöpe atalım. Bu kalsın, kullanırız. Burada da yer yok yani. Şöyle yapacağım. Şöyle dolduralım burayı da. V I P'de başka buz kalabilir. Abi her şey de işe yarıyor yani. Bakıldığında. Neyse üzerimize başlayalım kırmaya. V I P'mizde de iki, dört, altı, yedi tane yerimiz var. Artık olduğu kadar diyelim. Şöyle bir fire staff'ımızı aldık. Beşli beşli kıralım. Upgrade yapacağız çünkü. Şöyle şunları şunu çöpe atacağım. Gerek yok yani basmaya. Bunlar da yedi olursa zaten sekiz atıyorum dostlar. Şunu da çöpe atabiliriz. Evet dostlar, şimdi gelelim upgrade'imize. Ayrıca bir tane sembol aldık savaştan. <clears throat> Şimdi şöyle yapalım. Şu Akara Fere'yi de şöyle kenara koyalım. Zaten Akara Fere'miz var artık. Dualini satın aldım T L ile. Çok yaktık dostlar. Yani inanılmaz. Yani orada bir kar zarar şey yapsak, abartmıyorum. Sadece benim on beş bin lira bu Akara F R'lerin yakmamdan zararım vardır. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bize bus lazım. Pazar arama S C'miz maalesef bitti. Şöyle bir etrafa bir bakalım hızlıca. Yani akademi de açılıyor şimdi bu cuma günü. Çekmek de istemiyorum. Yoksa akme balansımız var. Turnuvadan gelen. Neyse şöyle yapalım. Sıkıntı yok. Bir G B'de oyuna helalimiz hoş olsun. Şunu yakmalık olarak kullanalım. Kesin geçer bu arada bu. Mitrillerimizi neyse şunları yakalım, daha sonra da fragmentlerimizi alırız. Şey konuşamadım. Bronze işte ne bileyim ee, Dragon parçalarımızı Inosesimizden alırız. Şöyle denedik. yedi White Tiger geçti hocam, hayırlı olsun. Birazdan sekize doğru gidecek o da.
sekiz basarsak rapten yürürüm belki. O anki psikolojime bağlı açıkçası. Dostlar. Şimdi evet. Hop. Yandı. Hop. Yandı. Bu da yandı dostlar. Şimdi zaten daha da fazla bir şeyimiz kalmadı üzerimizde. Şimdi dostlar şunları da bir üzerime alayım. Şöyle ayrıca şu süreli tinleme alacağım. Bunları da şöyle kenara koyalım. Belki bir takı gelir. Basarız. Hadi bakalım. Bir parçamız geçecek mi? Şöyle artı altı oldu. Bu yanar kesin. Biliyorum ya. Vallahi var ya. Yemin ederim artık çözmüşüz bu oyunu. Evet, iki parça Rons geçti. Evet, Rons diyorum işte. Helm, Trial, Dragon ve bir parçalarımız geçti. Önemli olan bunların yedi olması. yedi olmazsa ki olmayacak galiba. Evet, bir tane Dragon Scale Helmet ne kadarmış? Gerçi pazar S C'miz yok ki. Dostlar şimdi şöyle yapacağız. Hızlı hızlı upgrade. Bunu buraya koyduk. Yaktık. Hemen şöyle basıyoruz. Derken yandı. Sağlık olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Direkt karşına bak. Koş öne gel yaklaş. Sollu. Sola gel, sola gel yürü. Kim yok, yok bekle dur dur. Gel yürü koş.
Ha, iyi de çıkmış.
Sola gel, sola gel. Bekle gitme. İçe dur, arkaya bekle. Koş gel direkt yürü. Abi sağlı çık. Onun meşlere gel altmış yürü. Yaklaş. Sol okçuya dönsen sol okçuya gel. Gel rampaya doğru uzat altmışa vur. Gel çevir iki oraya. Atma sağa gel, sağa gel, sağa gel. Ferotep'e gel. Aga iç içe sağlam ve düzgün hızlı oynarsanız sevinirim. Teşekkürler. Devam et. Sağlı gel. Vur geç şunları da belki bir şey düşer bize.
<laughs> Vuruyorca bir şey çıkmıyor ki.
Karşına koş, karşına koş. E, e, oğlum bunun ucuna onları satıyor. Şunun ucundaki şeye bak la. Resul götüne girsin ha. Önüne meteor olur.
Ne diyor oğlum ya Hakan?
Tamam tek at tek at gel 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 sağa gel. Meleğe gel meleğe gel meleğe gel. Yaz ki uzat yürü vur. altmış çevir. Ferik beşte gel yaklaş yürü önüne. Devam et vur. Mazaya bas tekrar. Me geri gel geri gel geri gel.
Neredesiniz?
Dön tekrar gel Ferik beş vur.
Bunu
B F tarafındayız. Gel yaklaş. Lerik beş hazır at.
Yürü bir daha meteor koş. Koş koş. Sağlı koşun. Sağlı koşu. Geri gel geri gel geri gel. Dön meteor vur. Geri gel hemen çık geri.
Körler.
Geri gel geri gel. Dön altmış vur. Hemen Z staff ortadan başla. Bertak oyna. sekiz aldım.
Atak kırık. Güzel. Atak kırık.
Oyna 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 Z staff soldan gel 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 yanıma gel yanıma gel. Tamam geri gel geri gel.
Altıyı al.
Ben körledim burayı. T P yapın dördü aldım. Bana yaklaş saf oynayacağız. Özgür gelsen artık buraya. Saf oyna. Saf oyna geri gel geri gel geri gel.
Altı.
Kanka ya iki kör attık. Safa gele, gelemiyoruz. Arkada bekliyorsunuz onu satayım ya.
Yeni çekildim ben.
Bir anlamı kalmıyor ki. Aldım hep şuraya. Arka kapı bizim tona bakın. Ya tek sağdan götürdük de yok çok dağılmışsınız. Gel direkt öne yürü yaklaş. Mono'ya gel Mono'ya gel. Bekle gitme. Gel meteor vur. Yan çevir iki. altmışta vur hemen. Ferit beş at. Ferit beş at. Ferit beş at. Sonra Z bas gel. Tekle. Bir daha tekle Z'de. Full tekle. Full tekle. Full tekle. Gel yaklaş şimdi yürü önüne. L beş öne yaklaş. Vur. Tek at biraz sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sola gel şimdi Z basarak gel. iki, bir.